Narenciyenin habercisi Mayer limon. Bahçemizde birden fazla limon çeşidi var. Hepsi de birbirinden güzel. Ama ilk narenciyenin ilk hasatını yaptığımız Mayer limon. Ağustos'un son haftasında hasadına başlıyoruz. Aynı böyle dalında yeşilken ve Ocak ayına kadar Mayer limonu dalından toplayıp gönderebiliyoruz. Mayer limonun en önemli özelliği aromatik bir yapıya sahip olması. Yani bildiğiniz diğer limonlar gibi keskin ekşi değil, bol sulu ama aromatik bir yapısı var. Yani biraz da aslında lime'a yakın bir aroması var. Bunu daha çok yine yemeklerde, salatalarda kullandığınız gibi pastalarda çok güzel bir lezzet verir. Çok. Mayer limonun tadına mutlaka bakmalısınız. Mayer limonun ilk hasat döneminde elimde gördüğünüz gibi yeşil olarak hasat ediyoruz. Ve zaman geçtikçe kendisi sarı renge dönüşüyor. İşte bu da bize doğanın bir armağanı. Yeşilken yine sulu, aromatik bir yapısı var. Sarı olduğunda da yine aroması biraz daha kuvvetleniyor. Yine bol sulu olarak portakal bahçemden gönül rahatlığıyla portakal bahçem güvencesiyle sipariş verebilirsiniz.